Aramıza hoş geldin abi! Müsaade et elini öpeyim abi!
Dur yapma!
He, öpeyim abi!
Yapma lan!
Öpeyim Allah aşkına öpeyim abi!
Yavaş ulan, elimi kılacaksın!
Hürmette kusurumuz olmasın, Allah aşkına öpeyim abi! Öpeyim mi?
Dur dedim, yapma!
Bırak!
Ah! Bileğim çıkacak ulan!
Bırak öpeyim mi? Ayağının altını öpeyim!
Allah Allah, yapma!
Bırak öpeyim be abi! Oh! Artık ölsem de gam yemem! Abinize hoş geldin deseniz ulan!
Durun!
Yeter! Yeter be! Yormayın abimizi. Artık ölsem de gam yemem. Müsaade et, mahiyetini tanıştırayım. Şu gördüğün arkadaş, meydancın 17 belakadir. 17 tane leşi var.
17 leşi mi var? 17 bir şey mi? <laughs> Leş dediğin 237 olmalı.
Bu arkadaş da yatakçın tavuk hırsızı Piliç Kerim.
Bu mu piliç? Hiç mi piliç görmedik? Bu olsa olsa fil. Yok, fil de kurtarmaz. Ayı. <laughs> Ayı olur. <laughs>
Hadi bakalım, öpün ağanızın elini.
Durun lan, durun! Geçin sıraya! Olmaz böyle! Geçin sıraya! Geçin! Öp bakayım. İyi öpmedim, bir daha öp. Aferin. Piliç. Ayı pilici. Senin ağzın sarımsak kokuyor, git yıka bakayım.
Birinci koğuştaki Bedri Ağa'dan. Ellerini öpüyor.
Pişmiş mi bak şuna.
Pişmiş ağam.
Bırak.
İkinci koğuştaki garibanlardan. Hayır duasını eksik etmesin diyorlar.
Ya imam mıyım ben? Bırak. Ne o, taşınıyor musun?
Yo abi. Müebbetler koğuşundan atlas yastıkla yorgan.
3-5 yorgan daha gelirse yorgancı dükkanı açacağız. <laughs> Bırak.
Baş üstüne abi.
17. Koğuştan Adanalı Hakkı abimizden lahmacun.
Acı mı bak bakalım.
Zehir gibi.
İyi. Nerede olan bunun şalgam suyu? Koş git getir bakayım.
Baş üstüne abi.
Bu ne?
Para! Bundan böyle bütün koğuşların haracı bizde toplanıyor ağam.
Ben bu kadar parayı ne yapacağım?
Ne istersen yap abi.
Dağıtın garibanlara.
Oldu abi.